Bebeğin gazı olduğunu bebeğin ağlamasıyla anlarız. Genellikle bebekler ellerini kollarını kasarak, karınlarını küçülterek ciyak ciyak ağlamaya başlarlar ve uzun bir sürede sakinleştirilemezler. Bu bazı bebeklerde çok uzun sürebilir. Çok e, bebeği rahatsız eden, aileyi rahatsız eden bir durum. Ama gerçekte çok büyük bir organik problem yok aslında. Yani çok hani kafada büyütülecek kadar bir problem yok.
Videoya geçmeden önce ekranı küçültüp kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
Geçici bir problemdir bebeklerdeki gaz, infantil kolik dediğimiz durum. İlk üç ayın problemidir bebeklerde. Anneyi emerken çok hırslı, çok e, sinirli emdikleri zaman ya da meme başını sadece emdikleri zaman, o kahverengi kısmı değil de sadece meme başını tuttukları zaman emerken dışarıdan vakumladıkları havanın bağırsaklardaki bebeği rahatsızlık verici durumudur. Çoğunlukla neden? Bu e, hızlı ve e, düzgün olmayan emme tekniğinin getirdiği bir şeydir. Bazen e, annenin gergin olması ya da evdeki elektriğin çok iyi olmaması gibi hani psikolojik nedenler de bu gaz ağrılarını bebeklerdeki daha da tetikler. Annelerin yapması gereken bir sakin olmalılar. Yani anne ne kadar sakinse, hani bunu ne kadar hani olabilir bir şey olduğunu biliyorsa gazın, e, bebekteki görülmüştür ki gaz ağlamaları, gaz problemleri daha az oluyor. Anne daha az şey olursa, gergin olursa, kendi mümkün olduğu kadar bu konunun geçeceğini, artık üç aydan sonra kalmayacağını, çok büyük bir problem değil, her bebeğin yaşayabileceği bir problem olduğunu bilmesi, gazın biraz daha bebekte daha az olmasını sağlıyor. Daha az olmasını sağlayabilmesi için annenin emzirirken, emzirme sırasında her on dakikada bir memeden bebeği ayırıp gazını çıkartıp emzirmeye öyle devam etmesi gerekli. Çünkü daha e, bekleyerek emzirmenin sonunda, bazen bu emzirmeler çünkü kırk kırk beş dakikalara kadar uzayabiliyor. O zaman emzirmenin başında yuttuğu havanın yukarıdan çıkma şansı kalmıyor. Mutlaka kakayla birlikte e, anüsten çıkması gerekiyor ki bu da bebeğin uzun bir dönem o e, yuttuğu havayla e, mücadele etmesi, bağırsaklarını mücadele etmesi demektir. Bu da bebeği huzursuz yapacak bir şeydir. O yüzden mümkün olduğu kadar emzirmenin ara, emzirmeye ara vererek gazını çıkartıp ondan sonra bebeği en sonunda bitirdikten sonra tekrar gazını çıkartıp böyle yatırmaları birazcık daha bebekleri rahatlatmaktadır. Bir takım ilaçlar var gaz ağrıları için. Hani bunlar denenebilir. Her bebeğin cevabı farklı olmakla birlikte bu ilaçlar denenebilir. Ama bebeğin arabayla ya da pusetle dolaştırılması, Saç kurutma makinesi, karnına hafif dairesel masajlar gibi daha basit yöntemlerde ilaçlara geçmeden önce bebeklerde denenmesi gereken tedavi şekilleridir. Bunları yaptığımız zaman çoğu bebek zaten rahatlıyor. İlaca da gerek kalmıyor.
Videoyu yararlı bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.